Bismillâhirrahmânirrahîm. Allah'ümme salli alâ seyyidina Muhammed'in ve alâ alihi ve sahbihi ve sellim. El-Hayy olan Allah'ım, diri olan ve sonsuz hayat sahibi sensin. Bizlere de imanla diri ve hayırlı bir ömür nasip eyle. Allah'ım, azabından affına, gazabından rızana, zatından zatına sığınırım. Sen öyle bir Allah'sın ki yalnız kendi kendini bilir, kendi kendini methedersin. Zerre hakir olduğumu, bir defacık anamadığımı, zatına gerçek manada tapamadığımı biliyor, affını diliyorum. El-Kayyum olan Rabbim, bizleri her daim ayakta tutan ve destekleyen sensin. İşlerimizi kolaylaştır ve kazançlarımızı bereketlendir. El-Vacid olan Allah'ım, şükrümüzü, rızkımızı, zikrimizi rızanda artır. El-Macid olan Rabbim, bizlere şeref, izzet ve bereket dolu bir yaşam ihsan eyle. Amin.